Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı geride bıraktık. Bakalım Uzak Şehir'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar yeni bölümde Şahin ile Cihan karşı karşıya gelecekler. Biliyorsunuz Şahin adeta gözünü kararttı ve Alboraların başı olmak için ve kalan topraklarını ele geçirmek için tabii ki de arkadaşlar hakkı olan topraklar için harekete geçecek. Ama dediğim gibi Şahin bu yaptıklarından pişman olacak gibi görünüyor ve bu yaptıklarının tabii ki de hata olduğunu önceden fark edecek ve Cihan'la karşı karşıya gelmekten çekineceğini ben düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde Şahin'in atacağı adımlar bakalım arkadaşlar Cihan'ı köşeye sıkıştırmaya devam mı edecek yoksa Cihan ve Şahin dostluğu başlayacak mı göreceğiz. Özel ben açıkçası Şahin'in bu yaptıklarından pişman olacağını ve daha sonra tekrardan Cihan ve Kaya'nın safına geçeceğini düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.